Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kendi şiirlerimizi size okutacağız.
Sizlerle birlikte bize biraz
İlk olarak kardeşim Aliyar başlayacak.
bir güneş alsam, sıcacık kollarımda sarsam dünya için sıcaklığımla yakıp kavursam düşmanlığı.
Değil mi?
Bitti.
Bir güvercin olsam, ak benekli posta güvercini, bulutlarla yarışarak gezerdim dünyayı. Bir uçtan bir uca, dünyanın dört bir tarafından, oralarda yaşayan çocuklardan kardeşlik mesajları taşırdım durmadan, kardeştir bütün çocuklar. Sırada arkadaşlar size tatil kitaplarımızı göstereceğiz. İlk olarak sen mi başlamak?
Bir kıtasını okumayı unuttum. Yeniden başlat.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İlk olarak Aliyar kardeşim başlayacak. Hadi arkadaşlara kitaplarını göster.
Bu tam 80 sayfalık bir test kitabı. Birinci sınıf böyle 32 falan toplamadan soruyor.
Aliyar benimkileri karıştırmışsın.
Bağlantılı sorular var.
Benimki de bu. Pandalı, tam kaç sayfaymış bakayım. Bu da 80 sayfa. İçinde böyle sorular var.
Benimki de pandalı.
Böyle sorular var içinde. Çok güzeller.
Benim bir tane böyle aslanlığım var.
Kaplan.
Kaplanlığım var. 32 sayfaya testleri çok zor.
Çok kolay.
Hayır.
Ha, zor değil de. Arkadaşlar benim
Hayır, şu zor, şunu testi.
Aliyar o bu arada etkinlik. Arkadaşlar bu böyle çok güzel. İçinde okuma falan var.
Ama sen ben senden iyi test çözüyorum.
Bu da böyle kaplanlı. Üstünde de ne yazıyor? Benim harfim.
Benim de böyle bir tane aslanlı var. Kocaman yaşam kafasını sığacak kadar var.
Benim aslanım da böyle. Kaç sayfaymış size söyleyeyim. Kardeşimin diğeri de bu 32 sayfaymış arkadaşlar. Bunun içinde böyle etkinlikler var. Çok beğendim ben bu kitabı. Ben ilk bu kitabı yapıyorum. Çok güzel yani. Burada yine ne harfim yazıyor.
Şöyle benim tatil kitabım karışmasın sakın.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin, size okuduğum kitabı göstereceğim.
Çünkü ben de şunun o fazla sayfa çözdüm. Bakayım. Ne yazıyor? O kadar Cümlenin aslanı.
Arkadaşlar kitabım bu.
Dur.
Kaç sayfa söyleyeyim?
Yaşam bu aslanımı karıştırdık.
Benimkinde ne yazıyor bir şey olmaz.
Hani.
Allah'ım ya tövbe. Arkadaşlar benim kitap kaç sayfalık? 283 sayfa. Kardeşiminki daha fazla, o çünkü büyü aldı. Çok sinir oldum.
Çünkü ben daha hızlı okuyorum.
Arkadaşlar videomuz burada biter. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Üzülürüm.